Sen kimsin lan? Ödümü koparttın. İnsan bir kapıyı çalar. Gel bakalım ne istiyorsun? Gel gel yanaş. Oo yavaş yavaş oğlum, bu nasıl bir tipmiş lan böyle? Çok büyüksün ya kardeşim, gerçekten çok büyüksün. O ne? Eldiven mi? El mi? Ne yapacağız oğlum? Eli oğlum. O ne lan? Oğlum eline ne oldu? Ne battı eline? Anam bir şeyler batmış bunun tırnağına. Lan nasıl elim var? Benim kafam kadar elim var. Bir gider misin buradan? Tırnaklarına iğne batmış, çivi batmış, e, böcek konmuş. Sonra tırnaklarını böyle istiyorsun. Oğlum bu kadar şeyi sen nasıl yaptın? Elini çöpün içine sokup karıştırdın mı? Ne yaptın? Şunu çıkartayım bari. Gel buraya, çıkmıyor. O, oğlum tırnak batması olmuş. Çok kötü, çok kötü. Aha çıktı. Yuh artık yuh yani. Bu neymiş ya? Tamam dur şunu da çıkartalım. Kardeşim hemen kurtaracağım ben senin tırnaklarını. Tamamdır. Gözleri gözleri döndü lan adamın. Oh şunu da ana yanlışlıkla çıkarttım. Zaten bir işe yaramıyordu. Böyle daha güzel oldu. Şimdi git ve bir daha gelme, tamam mı?
Abi ne yapıyorsun ya? Ben yeni tırnak istemiştim. Bunlar olmadı ki. Ee, şuna bak, hala aynısı gibi duruyor. Ben bunu istemiyordum.
Bence oldu. Bana şimdi öğretme. Çık git buradan. Hayret bir şey ya. Bir daha geldiğini görmeyeyim senin. Vallahi şuradakini atarım kafana. Bu neymiş? Oo, ana, bu ne lan? Örümcek miydi lan o?
Örümcek, korktun mu?
Anam en sevmediğim şey. Oğlum çok büyükmüş lan bu. Yuh oğlum örümceğe bak, gözleri falan var. Konuşuyor mu abi sen? Ee, konuşur la bu. Vallahi konuşur. Ee, arkadaşım örümcek. Oha vampir geliyor. Abi bu ne ya? Bir yanda örümcek, bir yanda vampir. Gel bakalım gel, sen de istiyorsun. Kankalar bu tarz V R videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kaldır bakalım elini. Kaldır bakalım elini. Ee, götür lan, bu ne pislik böyle. Parmağın üstünde ne var? Oha parmağın üstünden parmak çıkmış. Lan bu kim? Onun parmağın üstünde parmak var ya. Küçük parmak, sevimli parmak. Gözleri de varmış bunun. Ana vampir abi. Tırnağının üstünden parmak çıkmış. Şimdi bakalım bu ne istiyormuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tırnakları çok pis. Hemen şöyle temizlik istiyor. Sadece temizlik mi istiyorsun? Tamam sadece temizlik yapabilirim. O zaman kılıçla yapacağım. <laughs> Yapıştır. Hı, şunu da ver. Oğlum bu ne lan? Parmak mı? Vallahi parmağın içinden parmak çıkmış arkadaşlar. Parmağa benziyor. Neyse parmağı da gönderelim arkadaşlar. Şunu da alalım. Tamam çok temiz oldu. Öbür tırnağı da getir kardeşim. Şunu da çıkartalım. Ondan sonra yeni tırnaklarını takıp seni göndereceğiz. Oğlum ne kadar çok uğraştırdın beni vampir ya. Ucu üçgen bir tane tırnak istiyorsun. O tırnağımızı nerede oluşturacaktık? Evet burada oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle parti falan mı var oğlum? Partiye mi gidiyorsun? Şuradan çıkartalım arkadaşlar tırnağımızı. Oo bu da çok güzel oldu ha. Hemen şöyle takalım. Mükemmel. Şimdi diğerlerinin hepsini takıp seni göndereceğim. Vallahi seninle hiç uğraşamam. Print print deyip yapıştıralım. Sonuncusunu da takalım. Şu anda süper oldu. Don. Bak bakalım eline. İnşallah beğenir arkadaşlar. Bakalım beğenecek mi? Bence gayet istediğin gibi oldu vallahi hepsi. Nasıl? Beğendin mi? He? Ee, bakıyor. Ee, evet beğenirsin tabii. <laughs> Tamam para. Parasını versene lan. Şşt lan oğlum parasını versene lan. Ana gitti ya lan adam. Şuna bak ya. Kimse para vermeden gidiyor zaten. Gidersen git, gelme bir daha. Fırçamı da düşürdüm. Şuraya koyayım fırçayı. E, tam yerine koymam lazım. Oğlum fırça gelsene lan. Yere düşme. Oğlum yere niye düşüyorsun? Gel bakayım. Şuraya koyayım. Hah tamam dur orada. Oğlum fırça. <laughs> Allah fırçanın durası yok ya. Tam şurada durman gerekiyor. Hah tamam bir daha gel.
La ama seninle mi uğraşacağım? Gidesin git. Arkadaşım gel. Sen gelene kadar beni dükkana karıştırayım. Gel bakalım. Şimdi burada neler varmış arkadaşlar. Şurada printlerimiz var. Bunlar herhalde şekil falan veriyor. Tamam çok güzel. Şuna bastığımız zaman ne oluyor? Ana çıktı lan. Boştan yere çıkarttı. Oo güzel bir şeye benziyor lan. Tırnağı takıp arkadaşlar üstünü boyayacağız. Çok güzel şeyler yapacağız. Tamam bunu sonra kullanırız. Burada bir tane e, ağaç kakanımız var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu da burada dursun. Şurada bir tane alet var. Şuna bas. Oo, anam o, o ne lan? Oğlum. Sıcaklık var lan onda. Elimi yakıyordum. Az kala elimi yakıyordum. Lan papa söylesene lan bana. Papa tamam gitme lan gel. Gel buraya. Gel gel. Tamam sen yerinde dur. Kalkma bir daha oradan, tamam mı? Şimdi burada boyalarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tırnakları boyayacağız. Sarısı var, mavisi var. Şurada da değişik değişik şeylerimiz var. Evet bunlardan ne yapacağız ki? Oğlum bunlar ne? Aha! Oğlum ağız göz var. Ha burada da varmış. Tamam tırnakları yapacağız herhalde. Şu öbürü neymiş? Tamam bunlar da mücevherler arkadaşlar. Bu tarafta da itemlar var. Bunlar neymiş? Ay yıldız falan. Oo ay yıldız falan varmış. Tamam bunlardan da yaparız arkadaşlar. Şimdi oo hemen tırnağını da koymuşsun buraya ya. Ne istiyorsun? Bu bu ne oğlum? Oğlum sen erkek adamsın lan. Mavi tırnak mı olur? Uuu, bir de pul istiyor. Bir üstüne yıldızlı pul istiyor. Allah'ım geçtik bitmiş ölmüş gitmiş. Tamam yapacağım neyse. Para kazanmak için yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle bakalım hemen maviye boyayalım ilk önce. Şuradan alalım şu e, yıldızları bir sarpalım şöyle. Oğlum çok güzel oldu lan. Aa vallahi güzel oldu. Ama ilk önce boyamamız lazım arkadaşlar. Boyamadan yaptık. Şuna tıklayalım hemen. Şuradan fırçamızı alalım. Tamam. Ne yapacağız fırçayla? Şöyle üstüne mi batıracağız? Arkadaşlar şöyle. Aa, ana boyamıyor lan. Oğlum içine mi batırmamız lazım? Şıp şıp birazcık batıralım. Şöyle getirelim. Aa, aa çok güzel oldu. Alttaki boya boşa gitti arkadaşlar. Tamam neyse sorun yok. Onu sonra yaparız arkadaşlar. Bir adet barnak kaldı. Onu da yapalım arkadaşlar. Uh, vallahi var ya çok mutlu oluyorum ya. Böyle e, rahatlama videoları var ya ondan oluyor arkadaşlar. Şöyle boyayalım. Tamamdır. Bitti işte. Süper oldu. Aa, fırçam. Fırçam aşağı gitti. Ceza olarak tırnağın üstüne örümcek koydum. Anam. Ay, nasıl geziyor lan örümcek? Oğlum. Oğlum. Örümcek var lan. Elinde örümcek var. Abo. Arkadaşlar örümceğe bak geziyor orada. Oğlum örümcek var lan elinde. Anam ağzına falan götürme. Oo, vallahi çok kötü oldu. Tamam tamam örümceğimi ver. Örümceğimi ver. Örümceğimi götürüyorsun. O benim örümceğim. Oğlum ben ona bakıyordum ya. Tamam gidersen git. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Kimse de para vermiyor. Neyse güzel oldu. Gel bakalım komik adam. Şimdi ellerini göster ama param varsa bak yapayım tamam mı? Paran yoksa yapamam. Göster bakayım ellerini. Bunun elleri güzele benziyor arkadaşlar. O, anam elinden mantar çıkmış. Oğlum kaç gündür yıkamıyorsun elini. Yuh mantar mı lan bu? Karnım da açtı. Şöyle çıkartalım. İnşallah kültür mantarıdır. Kardeşim bak ben bunu yiyeceğim. Zehirli falan değildir değil mi? Mantar çok güzel. Oh be çok güzel. Bir tane daha alalım. Sen var ya hep buraya gel la. Benim karnımı doyurursun en azından. Mantar çıktı adamın elinden. Şimdi arkadaşlar ne istiyor? Şöyle şuraları temizle diyor. Ondan sonra renkli renkli şeyler sür diyor. Bunların hepsiyle nasıl uğraşacağım ben ya? Neyse başlayalım hadi. Öncelikle bana bir tane boya lazım. Boya boya. Boyalar nerede arkadaşlar? Mavi var, kırmızı var. Tamam şuradan hemen seçelim arkadaşlar. Yok kılıç değil. Ee, kılıçla olmaz kardeşim. Az önce kılıçla adamın elini doğramıştık zaten. Şöyle hemen pembiş yapalım. Öbür parmağını getir. Anam.
O ne lan? Oğlum parmağından bir şey çıkmış. La arkadaşım sen nerede yaşıyorsun ya? İçinden maydanoz mu çıktı? Ne çıktı? Hı, parmağın içinden bir şeyler çıktı arkadaşlar. Şimdi öbür parmağına da sarı renk istiyor. Tamam şuradan pembe yapalım. Bence pembe daha güzel olur. Oh bu da kırmızıymış zaten. Çok güzel oldu. Öbür parmağını getir kardeşim. Öbür parmağına ne istiyorsun? Bakalım bir. O boş. Tamam ona bir şey yapmayacağız. Öbürüne sarı yapacağız. O zaman şu parmağını getir. Şimdi sarıyı seçelim arkadaşlar. Sarımızı alalım. Hemen şöyle boyayalım. Oh çok güzel oldu. Vallahi bence gayet güzel yapıyorum arkadaşlar bu işi. Şuradan da şu mavi rengimizi alalım. Tamamdır. Şuradan bir print yapalım. Ee, şunu düzeltmem lazım kardeşim. Bir saniye şu elini getirir misin? Hemen şuna sıkalım. Oh vallahi çok güzel oldu. Don. beş tane parmağını yapana da beş tane örümcek hediye ediyoruz. iki, şu üç çok güzel. Şu dört. Bu hediyeleri de benden olsun, tamam mı? Al beş. Hatta bir tane daha koyayım. altı. Bir tane daha koysam mı lan? yedi. Oğlum bütün örümcekleri senin eline koydum. Anam zaten elinde durmuyorlar arkadaşlar örümcekler. Tamam şimdi gidebilirsin. Oğlum yere düştü lan örümcekler. Ayağıma mı geliyor? Iıı, çok gıcık. <laughs> Oğlum parmağına bakın lan. Oğlum parmağında örümcekler var. Örümcekleri görmüyor musun? Gördü şu anda. Beğenmedin mi? Lan nasıl beğenmedin oğlum, o kadar güzel şeyler yapmıştık. Hem beni bu kadar uğraştır hem de beğenme. O örümcekler inşallah seni ısırır da örümcek kız olursun. Tamam mı? Örümcek kız olarak geleceksin buraya. Gel buraya gel gel. Oğlum gel bir şey diyeyim. Gitti lan, hadi görüşürüz, tamam. Oğlum bunlar nereye uçuyor? Uzaya falan uçuyor herhalde. Tamam arkadaşlar hemen bir kişi daha çağıralım. Bakalım bu neymiş? Şu örümcekleri şuradan bir atayım, ayağımda dolaşmasınlar. Başka var mı? Burada bir tane daha var. Tamamdır. Ana! Lan Noel Baba. Ha, Noel Baba sen niye kapıdan geldin ki? Normalde senin çatıdan gelmen lazım. Yukarıdan aşağı doğru inecektin. Sen gittin kapıdan geliyorsun. Tamam neyse fazla sorgulamayacağım. Gönder bakalım elini. Kostüm partisine gidiyor herhalde arkadaşlar. Normal Noel dayıya benzemiyor. Şurada bu parmakta bir şey yok. Ee, Noel dayı sen ne istiyorsun oğlum? Bir ona bakmam lazım. Orta parmağı değişik bir tane stil istiyor. Sağ parmaktaki de çubukları falan çıkartmamı istiyor. Hemen şöyle tamam şuradaki çubuğu çıkartalım. Çubuk tabi yukarıdan çatıdan girerken herhalde batmış. Oğlum bu nasıl bir çubukmuş lan böyle? Eline batmaz mı bu? Oğlum kocamanmış bu. Neyse getir öbür parmağına getir. Tamam şimdi arkadaşlar buraya şekilli şükürlü bir şey yapacağız. Hemen yapıyorum Noel Baba. Hiç sana yakışmayacak ama olsun. Senin için yapacağım, tamam mı? Çünkü müşteri veli nimet değil. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir tane şey istiyor. İlk önce bir tırnağımızı alalım. Şuradan print yapalım. Hop tırnağımız çıksın. Ver bakalım tırnağı. Hah tamam. Sonunda çıkarttım arkadaşlar. Şimdi bu tırnağı oğlum zaten o tırnağın aynısı varmış ki. Ben niye bununla uğraştım? O sen bunu çıkart, tamam mı? Ben şimdi yenisini takacağım sana. Ha benden olsun. Sıfır tırnak taktım sana. Şimdi başka ne istiyordu arkadaşlar? Şuradan şekil istiyordu. Bakayım bir nasıl bir şekil. Hangisi olabilir? Şu mu olsun? Göz değil. Yuvarlak yuvarlak bir şey. Tamam bu ya. Eğer bastığımızsa bu herhalde arkadaşlar. Tamam bunda da yuvarlaklar var. Bence bu. Hemen şöyle koyalım. Aa ne güzel yapıştı lan. Tamam şimdi ne yapacağız? Boyayacağız arkadaşlar. Hemen maviye boyayalım. Şuradan hangi fırçayı alsak şunu alalım, tamamdır. Şuna batıralım. Çok güzel. Aa, süper oldu arkadaşlar. Şöyle boyayalım. Şimdi ben onun bir de içini maviye boyayacağım var ya, daha güzel olacak. Şaşıracak. Diyecek ki oğlum sen nasıl bir şey yaptın lan böyle diyecek. Hemen koyalım. Tamam çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi birazcık daha koyu olması için hemen iç tarafını maviye boyayacağız. Şöyle ince ince çalışmam lazım.
Ana ne oldu lan bu? Oğlum ya yine dış tarafı oldu. Neyse arkadaşlar renk bu değildi ama yapacak bir şey yok. Zaten boyayamadık ki. Boyayamadım. Küçük de boyanılmıyor ki. Tamam şöyle karışık olsun. Bak bakalım Noel Baba beğenecek misin? İnşallah beğenir. Vallahi kostüm partisi için birebir oldu ha. Süper oldu. Bak bakalım beğendi mi? Hop bakıyor. Evet Noel Baba. Evet evet ben de seni çok seviyorum. Gelirken hediye getirseydin. Elin niye boş geldin ki? Yanaş ablacığım, topla gel, topla gel, sağlı gel, sollu gel. Son kez seni yapacağım çünkü hava karaldı, eve gitmem lazım. Sen ne istiyorsun ya böyle oğlum? Senin tırnaklarda çok işe... Oo, en zor tırnaklar da geldi arkadaşlar. Ben bu tırnakların hepsini yapabilirsem bu videoya bir like atarsınız değil mi? Şimdi tırnağı ne yapacağız? İlk önce yakacağız. Ee, bunu neden yaptım bilmiyorum ama arkadaşlar yakasım geldi ya. Bunu buraya koyduklarına göre demek ki bir işe yarıyor. Şöyle yakalım. Anam kızın alev aldı. Parmaklar ablacığım sıcaklık geliyor mu? Ee, kızın parmağını yaktık lan. Sönmüyor. Püf, püf. Sönsene oğlum. Sönmüyor lan. Parmağı sönmüyor. Söndürün şunu. Fü, oğlum sönmüyor. Parmağı alev aldı. Anam yanacak kız. Makasla keselim. Makasla keselim. Aa, bu parmak komple gitti. Parmak komple gitti. Şunu çıkartayım bari. Şunu çıkartayım, söndürmem lazım. Allah söndüremiyorum oğlum. Nasıl söndüreceğiz bunu? Oğlum bütün makineleri kullandım vallahi. Arkadaşlar parmağı nasıl söndürüyoruz? Şunu üflese. Üf. Ah. Anam yandı. Yandı. Burası yanacak. Ee, dükkanım yanacak. Dükkanım yanacak arkadaşlar. Şunu şöyle aşağı doğru atayım. İnşallah bir yerler yanmaz. Nereye atsam ki? Hop şunu da fırlatalım aşağıya. Oğlum dükkanı yakıyorduk. Az kalsın senin yüzünden dükkanı yakıyorduk ya. Bence o kısımları ağaç kakanla çıkartayım. Gel bakalım ağaç kakan. Ee, yapıştır oğlum. Yapıştır. Alttan gir üstten gir. Oh çok güzel. Tamamdır. Böyle ağaç kakan kullansak daha mantıklı olacak aslında. Şöyle temizleyelim derken tırnak da çıktı. Oğlum tırnakla ağaç kakan bir gider misin? Allah aşkına gelme. Oğlum gelmesene vallahi tokat atarım ha. Bakalım bu tırnağına ne istiyorsun? Göz istiyorsun. Tamam gözü hemen şuradan çıkartalım arkadaşlar. Hop çıktı çok güzel. Bu gözümüzü de buraya koyalım arkadaşlar. Şimdi siyahla boyamam lazım herhalde bunu. Siyaha batıralım. Siyah istiyordu çünkü. Oh çok güzel gözümüz de geldi. Tamamdır. Kuşum bir gider misin oğlum, yanımda gezip durma. Son olarak son tırnağına da uzun bir tane hikaye yapmam lazım arkadaşlar. İlk önce orayı bir temizlemem lazım. Şununla temizleyebilir miyiz? Bakayım bir. Bu neydi? Ee, bakayım şöyle bir tez... Aa elektrik. Oh anam. Lan elektrik çarptı. Teyze ne oluyor? Aa anam vallahi elektrik çarptı. Ha, elektrik makinesi. Şu ne oldu? Oo örümcek gitti. Oğlum örümceğe de mi çarpıyor elektrik? Şöyle yapayım bir kafasına tutturayım. Anam bana gelmiş. Ah. Örümcek mefta oldu. Arkadaşlar bu makineyle çok oynamamak lazım. O makinenin burada ne işi var ya? Şunu şöyle çekelim. Komple çıktı. Neyse yenisini takacağım, ondan sonra boyayacağım, tamam mı? Şuradan alalım hemen takalım. Ondan sonra boyamız neredeydi? Boyamızı da alalım arkadaşlar. Hangisini istiyor? Mavili falan bir şey istiyor herhalde. Şu olabilir arkadaşlar. Şöyle açık turkuaz. Mükemmel. Gayet güzel oldu vallahi var ya. Hadi bakalım hayırlı olsun diyoruz ve don diyoruz. Büyük ihtimal beğenir ya. O kadar uğraştık değil mi hanımefendi? Nasıl oldu? Arkadaşlar şuna bak, çiçek gibi olmadı mı? Tam profesyonel oldum var ya. Beğendin mi kız? Beğendin değil mi? <laughs> Ben de seni beğendim. Tamam şimdi git, e, oradan kimse gelmesin, tamam mı? İşim var benim. Kapatıyorum dükkanı, kapatmak zorundayım artık. Kardeş kusura bakma geldin ama dükkanı kapattım. Bir de rengarenk e, parmak falan istiyorsun. E, şu anda ben bunları yapamam. Ama sana bir tane yüz çizip ondan sonra videoyu bitireceğim. Getir bakalım buraya koy. Şurada yüzler olması lazımdı. Hemen face'leri açalım arkadaşlar. Oo, bu ağızlar falan çok güzelmiş. Şu gözü alalım. Hem de oynuyor lan göz. Ha, tamam şunu şuraya takalım arkadaşlar. Hemen şunu da şuraya takalım. Videoyu da tırnak bitirsin.
Kankalar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda her şey yolunda, eğlence dorukta, Milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde. Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.